Yeşilköy'de tayyare mektebine gittim ben. Harplerde pilot olarak vazife yaptım. Misal, Kafkas cephesinde bir Rus tayyaresini düşürdüm. Onun hazzı bir başkaydı.
Teyyare mi düşürdün? Hobira!
<laughs> Tabii, Ruslar kudurdular. Beni esir aldılar. Hazar Denizi'nin ortasında bir adada hapsettiler.
Hazar Denizi'nin ortasında.
Sonra?
Sonra kaçtım oradan.
Nasıl kaçtın?
Yüzerek. İran'a kadar. Sen güle dur. Oradan da memlekete kadar yürüdüm. Sıradan bir hayatım olmadı. İnanması zor tabii.
Burada oturup şu palavraları dinlediğim vakte yazık oldu neyse.
Ben sözlerimle değil, icraatlerimle anılmak isterim. İnşallah bir gün buna şahit olma şansınız olur. Tabii, alelade bir tavernacının beni anlamasını bekleyemem.
İyi. O alelade taverne alelade akşamına hazırlansın. Hadi işimiz var. Hadi yürü kardeşim. Hadi.
Burası dışarıdan hiç belli olmuyor biliyor musun? Ben tesadüfen içeri girmesem buranın taverna olduğunu anlamam.
İyi işte kardeşim. Bilen biliyor burayı. Hadi.
Yanlış düşünüyorsun. Nasıl ki her mağazanın bir vitrini var. İnsanlar o vitrine bakıp içeri giriyorlar. Buranın da bir vitrini olmalı.
İşin yok mu senin?
Aslında başımı kaşıyacak vaktim yok. Ama senin iyiliğini düşünüyorum. Bana teşekkür edeceksin. Sen beni dinle. Sattığın şey müzik ve eğlence. Şimdi burada müziği dışarı veren bir tertibat olsa fena mı olur? İnsanlar müziği duyarlar, merak ederler, içeri girerler ve böylece daha çok müşterin olur.
Nasıl bir tertip atmış o öyle?
Hayal edemedin değil mi? Ben buna alışkınım. Başkalarının hayali benim hakikatimdir. Senin için yaparım.
Kardeşim olmaz öyle şey. Nasıl yapacaksın? Yapamazsın. Hadi yürü. Yeter yaptığın laf kalabalığı. Hadi.
Ne demek olmaz yapamazsın?
Basbayağı olmaz. Yapamazsın.
Şu hayatta en tahammül edemediğim şey olmaz yapamazsın lafı. Olmaz denirse inadına oldururum. Yapamazsın denirse inadına yaparım.
Çattık.
O tertibatı yapacağım. Para da almayacağım senden. Hem hayatımı kurtardığın için hem de yapamazsın dediğin için.
Yaparsın Veci kardeş. Yaparsın da hadi git artık.
Bizim de bir sürü işimiz gücümüz var. Hadi selametle.
Çok mahcup olacaksın.
Gündüz vakti kilitleyin şu kapıları. Sonra uğraşıp duruyoruz böyle.
Patron be. Belki adam doğru derdir.
Buldu sizin gibi safları savurdu palavraları. Hadi. Ben gidiyorum, siz de işinize dönün. Hadi.
Halkı plebisit konusunda uyardıkları ve Simirni'yi terk etmemeye çağırdıkları metin bu kumandan. Bir arama sırasında ele geçirilmiş.
Bir ajanla uğraştığımızı düşünürken bir sahil parçasıyla karşı karşıyamışız meğer.
Bu hiç de öyle hafife alınabilecek bir şey değil Adoni. Propaganda ajanı olarak bir şairi göndermek, Kemal sandığımdan daha zeki çıktı. Kalem kılıçtan keskindir. Lafını Türkler sever. Kemal de belli ki bu meselede kalemi ve kelimeleri silah gibi kullanmayı tercih etti. Bu yüzden de Baytar'ı görevlendirdi.
O halde Baytar'dan yeni hamleler gelebilir.
Kesinlikle gelecek. Kelimeleri böylesine kullanan biri kesinlikle halka kendisi seslenmek isteyecek.
İmkanı olsa seslenirdi ama şimdi şehirde bütün tedbirler üst safhada. Üstelik bugün cuma, bütün dükkanlar kapalı, camiler de kapatıldı.
Bir cami hariç. Adoni! Derhal bir müfreze hazır edin. Camiye baskın düzenlenecek.
Emredersiniz.
Neler oluyor kumandan?
Baytar camide general. Cuma hutbesinde olacak. Biz de kendisini karşılayacağız.
İstihbarat mı aldınız?
Hayır ama eminim. Parçaları bir araya getirdiğinde apaçık ortada.
Ben de geliyorum abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.